Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle eril dişil açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım eril ne durumda, dişil ne durumda, birbirlerine doğru enerjileri nasıl, bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Hep söylüyorum, uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Herkes vazgeçilebilir. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin, olur mu? Şimdi gelelim açılımımıza. Öncelikle erilin içinde bulunduğu genel durum ne? Bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Eril bir dönüşüm içerisinde bir şeyler bitebilir, yeni şeyler başlayabilir. Eril'in hayatında büyük bir değişim var arkadaşlar. Büyük bir dönüşüm var. Denge konuları, karmaşalardan çıkıp yeni başlangıçlar yapma isteği içerisinde. Yenilenme, özgürleşme isteği içerisinde. Bunun için de bazı şeyleri bitirmesi, kendini dönüştürmesi gereken süreçlerden geçiyor. Eril'in gündemi biraz yoğun. Peki dişille ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Dişil korkularını serbest bırakmalı diyor kart. Dişil suçluluk duygularından arınmalı. Dişilin de dengeye gelmeye, ruhunu olgunlaştırmaya ihtiyacı var. Özellikle de aşk konularında, ikili ilişkiler konularında kendini suçlamaya bırakmalı. Biraz da kalbinin sesini dinleyerek hareket etmeli. Enerjisini doğru kullanmalı ki güçlenebilsin. Dişilin kendi aydınlığını görmeye ihtiyacı var. Suçluluk duygusundan ziyade. Kendinize yüklenmeyin sevgili dişiller ya da dişil enerjide olanlar. Peki birbirlerine doğru enerjileri nasıl? Eril'in dişile doğru genel modu ne?
Sonsuz aşk, riskler, potansiyeller, biraz da yıkım. Biraz daha açalım bakalım erilin genel modunu. Erilin dönüşümü, karmaşası, denge meselesi. Kendi gücünü görebilmesi, dönüşebilmesi, bazı kararlar alması gereken süreçlerden geçiyor. Genel modunda bir kararsızlık var. Evet. Birçok şeyi düşünüyor. Yıkımı da düşünüyor. Neler yapabileceğini de düşünüyor. Kendi potansiyeline de bakıyor. Hem içinde sonsuz bir aşk var, hem de o aşka karşı dengeli ve adil olma isteği içerisinde. Genel modunda bu var. Peki dişilin erile doğru genel modu ne? Dişil geçmişte yaşadıkları yüzünden biraz güven kırıklığı yaşamış. Bu yüzden çekinceleri var. Bu yüzden korkuları var. Ama o da tıpkı eril gibi bu sonsuz aşkı hissediyor. Bu bağlantıyı hissediyor. Sanki bazı sorularının cevabının da evet olduğunu biliyor. Artık bir şeylerin eşitlenmesi gerektiği konusunda adımlar atma isteği içerisinde ve bir yüzleşme yaşamak istiyor. Bir yolculuk yapmak isteyebilir dişil erile doğru. Merak ettiği şeyler var, sormak istediği şeyler var. Daha sağlam durmak istediği süreçlerden geçiyor. Peki ne düşünüyorlar birbirleri için? Eril dişil için ne düşünüyor?
Eril birleşmek istiyor. Eril uzlaşmayı düşünüyor. Yeni bir başlangıç yapmayı düşünüyor. Ancak burada dişilin kendisini geri çektiğini, hatta artık onu görmediğini de düşünüyor. Sanki dişilin hayatına yeni birisi gelmiş bir enerji var. Bu da biraz kıskançlığa ve depresyona yol açmış Eril'de. Dişili kıskanıyor, dişilin hayatında birisi olduğunu ya da birisinin girmeye çalıştığını düşünüyor. Peki dişil ne düşünüyor eril için? Dişil her şeyi zamana bırakmış. İlahi zamana teslim olmuş durumda. Eril'in bir şeyleri yıktığını düşünüyor. Yıkımda olduğunu düşünüyor. Ve kendisini yalnızlığa bıraktığını düşünüyor. Bu yüzden de dişil erile arkasını dönmüş. Çünkü denge sağlayamamış. Eril'in denge sağlaması gerektiğini düşünüyor. Mücadele etmesi gerektiğini düşünüyor. Biraz daha bir şeyleri ortaya koyması, kalbini açması, aydınlanması gerektiğini düşünüyor. Daha sağlam temelli olması gerektiğini düşünüyor. Peki kalpte neler olup bitiyor? Eril, dişil için ne hissediyor? Eril'in kalbinde ne var dişil için? Eril'in kalbinde her şeyi ortaya koyma isteği var. Merak var. Dişili inanılmaz merak ediyor. Belki de dişilin duygularını. Artık dengeye gelmesi gerektiğini hissediyor. Sağlam başlangıçlar yapmak istiyor. Artık o kapıdan girmek istiyor. Çünkü eril dişili çok özlüyor. Geçmiş bağların ortaya çıkmasını, o geçmişi geri almayı istiyor. Kalbinde böyle bir his var. Peki dişilin kalbinde neler olup bitiyor?
Çok enteresan. O kadar kartları karıştırmama rağmen yine aynı yerde geldi. Her iki taraf da birbirini merak ediyor. Her iki taraf da birbirinin duygusunu merak ediyor. Dişil korkularından arınmak, artık kalbini aydınlatmak istiyor. Dişilin kalbi çok yorulmuş. Sanki küçük bir söz bunları aydınlatmaya yetecek gibi. Bir barışma, bir yüzleşme isteği var kalbinde de. Artık daha doğru, daha sevgi dolu, daha ne istediğini bilen bir insan olmasını istiyor Eril'in. Peki her ikisinin de içinde bulunduğu duygu duruma geçelim. Nasıl bir duygu durumu içerisindeler? Öncelikle Eril'in duygu durumuna bakalım. Eril hayatında bir şeyleri sonlandırma isteği içerisinde. Dişile karşı yaptıklarını telafi etmek istiyor. Bir özür, kırılan bir kalbi onarmak istiyor ama kalbiyle aklı arasında o kadar sıkışıp kalmış ki bir türlü sanki bu telafiye cesaret edemiyor gibi. Devam ediyoruz bakalım. Hayatında bir düzen değişikliğine ihtiyacı var. Kaybetme korkusu gelişmiş Eril'de. Dişili kaybetmek istemiyor. Bunu telafi etmek istiyor. Kendini Eril şu an çok boş bir hiç olarak hissediyor. Anlamsız, sanki her şey anlamsız. Bu dişili kaybetme korkusu onda hiçliğe yol açmış. Peki, dişilin içinde bulunduğu duygu durum ne?
Dişil de köklü sağlam bir ilişki beklerken belki de çok fazla kırılmış. İçinde hala çektiği bir acı var. Eril de bunun telafisini yapmak istiyor gördüğüm kadarıyla ama arada da çok güçlü bir çekim var. Çok güçlü bir tutku var. Çok da güzel bir aşk var. Gerçek bir aşk. Burada dişilin maddi manevi kayıpları olmuş. Kendi içinde bir yıkım yaşıyor. Kendi duygularını toparlamaya çalışıyor. Aldığı haberler, duyduğu sözler çok fazla derinden sarsmış. Sanki arkasından bıçaklanmış gibi. Ona acı veren olay da bu. Bu yüzden de kendini sessizliğe vermiş ve hiç acele etmiyor. Peki bakalım olası geleceğe. Olası gelecekte eril ve dişil için neler mümkün? Eril telafi yoluna gidebilecek mi? Bu arada yaptığım açılımlar zamansızdır. Ne zaman dinlerseniz o zaman alabilirsiniz. Abone olan, etkileşimde bulunan bütün ruhsal aileme niyetle açılmıştır.
Harika. Şimdi arkadaşlar olası geleceğe baktığım zaman eril yaptığı hataların farkında. Eril bencilliğinin farkında. Artık sadakatini göstermek istediği süreçlerden geçiyor. Olaylara daha farklı yaklaşmaya başlamış. Sanki bir şeylerin idrakına varmış. Güven sorunlarını aşıp bu ilişkiyi geleceğe doğru taşıma isteği içerisinde. Dersini almış, pişmanlıkla dişilin kapısına gitmek istiyor. Gerçek bir aşkla bağlı olduğunu göstermek istiyor. Bunun için de arada sırrın kalmaması lazım. Bütün sırlar açığa çıkacak gibi. Özellikle Haziran ayına dikkat etmenizi istiyorum. Haziran ayında eril ve dişilin sanki her şeyi konuştukları, her şeyi ortaya koydukları bir ay gibi duruyor. Bu sürece kadar olan zaman zarfında bir takım görüşmeler olabilir. Dişiller beklenmedik haberler, beklenmedik sürprizler, jestlerle karşılaşabilirler. Artık değişim, dönüşüm bu ilişkide başlamış. Sadece eril kendini kanıtlamak zorunda hissediyor ve bunun için çaba sarf edecek. Dişillerden isteğim şu. Dişillerde bir kaygı oluşmuş, gelecek kaygısı. Biz ne olacağız kaygısı. Evliliğe mi gidiyor, ne oluyor? Bu onları biraz enerjilerini düşürüp negatife çevirmiş olabilir. Bundan uzak durun arkadaşlar. Bu kaygılarla hareket etmeyin. Bırakın, dişillere söylüyorum ya da dişil enerjide olanlara. Bu gelecek kaygısını bir kenara bırakarak önce bir gerçekten ne istediğinizi düşünün. Önce gerçekten sizi ne mutlu eder buna bir bakın. Ben bu insanla mutlu olurum. Gerçekten seviyorum. Beni tamamlayabilecek kapasitede birisi olarak değerlendiriyorsanız bırakın kendisini kanıtlasın. Ama sadece yalnız kalma korkusuyla, belki de toplumsal baskı, anne olma isteği, çocuk sahibi olma isteği, bunlarla hareket ediliyorsa yanlış yapıyorsunuz diyebilirim. Yapmayın. Sadece ne istediğinize odaklanın. Bu ilişkide evet çok güzel gelişmeler söz konusu. Ama ben diyorum ki önceliği kendinize verin. Bir görün önce. Gerçekten görün. Bu kaygılardan uzak. Hep söylüyorum. Geçmiş korkular, gelecek kaygısı yaşadığınız anı gölgeler arkadaşlar. Bulunduğunuz anda kalın.
Bakalım bu aşkın mesajı ne? Her iki taraf için ne anlam ifade ediyor? En sonunda da konuşturacağız tabii ki. Evet. Öncelikle Eril'in kartlarına bir bakalım. Eril için bu ilişki gerçek bir aşk demek. Artık sırların olmaması gerektiğine inanıyor ve ikinci bir şans için çabalama isteği içerisinde. Bu kadersel bir birliktelik. Ve eril dişile diyor ki, kalbimin derinliklerine bak ve sana olan aşkımı hisset. Benim aşkım tıpkı derin bir okyanus gibi. Peki bakalım dişile göre bu aşk nedir?
Dişil diyor ki ben arkadaşlıktan da fazlasını istiyorum. Ama benim kalbim soğudu artık. Artık zaman da kalmadı. Bir şeyler yapman lazım. Ben kendime güvenmeyi öğrendim diyor. Bu aşkın öğretisi kendine güvenmek olmuş dişil için. Evet, romantik duygular, aşk var. Ama bu aşkın asıl öğretisi dişile demiş ki kendine gel. Sen önce kendi değerini bil. Eril de sanki bu mesajı almış gibi çabalama isteği içerisinde. Peki konuşturalım. Bakalım birbirlerine neler söylemek istiyorlar. Açalım bakalım Eril'e. Eril'in kıskançlığı gündemde. Seni ilk gördüğümde senin hakkında özel bir şey olduğunu biliyordum. Benim için özel olacağını hissetmiştim. Aklım sık sık senin düşüncelerine kayıyor. Bizi ve bizim nasıl olabileceğimizi düşünüyor musun hiç? Seninle sadece arkadaş olmaya çalıştım ama seni başka bir sevgiliyle görmek çok üzücü oldu. Peki, dişil ne diyor?
Bana bu şekilde davranmayı bırakmanı dilerdim. Seni özledim ama öğrenmek için bu ayrılığa ihtiyacımız vardı. Biz birbirimize çok zıt karakterleriz diye bu kalplerimizin aynı yolda birleşmeyeceği anlamına gelmez. Evet arkadaşlar, kapatmadan önce şöyle madem ilişkilere dair açılım yapıyoruz. Aklınızdaki kişi de size şarkı armağan etsin. Bu şarkılar senin için diyelim. Ben iki kart koyacağım. Hangisini isterseniz onu seçebilirsiniz. Aklınızdaki insanlar size gelsin. Birinci kartımız, ikinci kartımız. İlk kartımızı açıyorum. Yonca Evcimik, tükendi sevgiler. Tükendi tüm sevgiler. Zaman vurdu sevdayı. Sevişmeler yorgun artık. Sevişmeler yaralı. Ellerin alışkanlık. Hep ezbere sevinçler. Vazgeç benden, vazgeç. Ne kaldı söyle bizden. Bize yollar gözüktü yar, ah yar. Yolların sonunda ayrılık var. Pişman olmam, son defa sev beni, sar yar. Sonlar aynı, boş ver, buraya kadar. Çok güzel bir şarkıdır, çok da duygulu, içlidir. Gelelim ikinci kartımıza. Fedon, aşığınım. Seninle olamazdık biliyordum. Bile bile yine seni seviyordum. Yollarımız bir değildi, biliyordum. Şimdi neden, neden canım bu özlem? Aşığınım yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, geri dönüş olmasa da sonsuza dek aşığınım. Evet arkadaşlar, dilerim hayatınız boyunca hep mutlu, huzurlu ve iyi olursunuz. Bütün mucize kapıları da sizlere açılır. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi kendinizden şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.